Uzaktan erişim. Herhangi bir tesisteki P L C panele uzaktan erişmek için bir program yaptık arkadaşlar. Zaten bu program hazır. Biz bunu nasıl kullanabiliriz onunla ilgili bir çalışma yaptık. Şuradan P L C listesi var. Buraya ekliyoruz. Daha sonra şurada bağlan var. Bağlanı seçiyoruz. Biz bağlandık. Bağlandığında zaten görüyor. Bakın şurada. Ve orada internete bağlı fabrikanızda bir P L C motor aksam var. Bağlandığımız için biz burada şimdi sadece çalıştıralım. Şuradan bağlanalım. Bakın motorun sesini duydunuz. Buradan modem üzerinden bağlandık. Ve motorumuz çalışıyor. Yine tekrar gidelim. Buradan evimizden, ofisimizden rahatlıkla tesisinize ulaşacağız. Makinenize, makinelerinize ilave fonksiyonlar yapabileceğiz. Sesi duydunuz, durdu. Buradan istediğiniz programı yükleyebileceğiz. Yapmanız gereken modemden P L C'ye bir Ethernet kablosu bağlantısı gerçekleştirmek ya da bir bilgisayarla bağlantı kurabilmek.